Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu zaten son derece gündemimizde ve sıcak olan bir konu. Paylaşımını da yapmıştık yakın zamanda. Zaten takip ettiğiniz üzere görmüşsünüzdür. Nedir o? AYASOFYA cami statüsüne geçtikten sonra, yani bir ibadethane statüsüne geçtikten sonra ne hikmetse özellikle Ortodoks Hristiyan dünyası alabildiğine her yıl neredeyse dört kere gerçekleştirmek üzere hacı adaylarını Ayasofya'ya getirerek hacı yapıyor. Daha önceden de bunları zaten anlatmıştık geçen sene, yani iki bin yirmi ikide sağ olsunlar bizlere destek vererek ekranlarını paylaşan işte Sercan Akın, Sercan Kahveci Bey, Türker Akıncı Bey, daha sonra Beyza Hakan Hanım, Murat Zurnacı Beyler vesaire, onlar ekranlarını bize açaraktan o günlerde yapmış olduğumuz kamuoyu bilinçlendirmesinden dolayı AYASOFYA ayağını pas geçmişlerdi. Ama diğer ilk üç yani yapmış oldukları e, ziyaretler olmuştu. Ama şimdi bakıyoruz gene var. Ve hatta bir tanesi gene gerçekleşti. bir Haziran iki bin yirmi üçte Amerika'da var olan Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nin bir bakıma da olsa başpiskoposu olan Daniel düzenlemiş oldukları bir organizasyonla İstanbul merkezli, daha sonra da Kudüs'e gidecekleri bir hac programı oluşturdular ve ücretler de belirlendi. Ona göre de katılımlar oldu. otuz üç kişilik bir grupla İstanbul'a geldiler. İstanbul'da ziyaret ettikleri pek çok diğer tabii hacı oldukları mekanlar var. Bunlardan bizim nazarımızda en önemlisi neresi? AYASOFYA. Çünkü AYASOFYA artık bir cami. Müslümanın ibadethanesi. Şimdi Müslümanın ibadethanesinin olmuş olduğu yere açıktan paylaşımlar yapılarak, afişler paylaşılarak, talepler toplanılaraktan hacı olmak üzere insanları buraya getirmek nedir? Biz bunu anlamıyoruz. Şimdi bu bilgiler bizde varken, araştırmalarımızda biz bunları görebiliyor iken yetkililer bunu görmüyor mu? Yetkililerin haberi yok mu? Kesinlikle var. Olmadığını düşünmek istemeyiz bile zaten ama bir bakıyoruz ki kimse bunların bu tutumunu engellemek için bir çaba sarf etmiyor. Ama biz Türkiye'deki seçimler daha gerçekleşmeden önce Türkiye'deki patriklerin tamamının seçimlerde Erdoğan'ı destekliyor açıklamasını yaptılar dediğimizde bazı arkadaşlar bizi linç etmeye çalıştı. Ama inkar edebilirler mi ki hiçbir patriklik kardeşim Erdoğan'a destek açıklaması yapmadı diye? Diyemezler. Bakın seçimlerden sonra Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı resmileştikten sonra bile yeni görevine başlarken ki o açılış konuşmasında arkasında tribün vardı. Sol tarafındaki tribünün ilk sırasında kimler vardı? Bakın resmini zaten görüyorsunuz şimdi. Kendisine destek açıklaması yapan patriklerin tamamı arkasındaydı.
Şimdi biz demek ki yalan söylememişiz değil mi zamanında o paylaşımı yaparken? E biliyoruz, takip ediyoruz, araştırıyoruz. Birileri muhalefet liderini vesaire Ermeni, Alevi vesaire deyip itham ederken, yani bu vatan hainidir, desteklenmemesi gerekir diye bir çerçeve çizerken biz ne demiştik o gün daha seçimlere gidilen yol haritasında? AK Parti'de İstanbul ikinci bölgede dokuzuncu sırada çok açıktan seçilebilir bir yerden Ermeni Patrikliği'nin listeler içerisine sokmuş olduğu bir Ermeni milletvekili adayı var demiştik. Ve şimdi zaten o milletvekili oldu. Yemin töreninde yeminini edip vekillik statüsüne kavuştu. E şimdi sen hem bir lideri Ermeni vesaire diye itham edeceksin. Yani bir bakıma da olsa bu vatanın öz evladı değil dedirterekten onu ithamlaştıracaksın. Hain göstereceksin. Ama diğer başka Ermenileri kendi listenden milletvekili yapacaksın ve buna da ağzın açılmayacak. Böyle bir iki, yani böyle bir ikiyüzlülük olabilir mi? Biz zaten biliyorsunuz objektifiz. Kim yanlış yapıyorsa yanlışını söylüyoruz. Burada da yanlış var. Yani eğer ki bir kesimi sen itham ediyorsan ama diğer kesimden de orayı görmeyip deyip onlara milletvekili veriyorsan bu olmaz. Çünkü elimizde kayıtlar var. O ilgili İstanbul ikinci bölge dokuzuncu sıradaki milletvekilinin milletvekilliği tanınmasıyla alakalı tanıtım toplantısı bir kilisede yapıldı İstanbul'da. Ve o kiliseye gelmiş olan diğer Türkiye'deki patrik liderlerin tamamı da zaten AK Parti'ye desteklerini açıklamışlardı. Kürsüden mikrofonlarla, yani mikrofona gelen kişiler AK Parti'yi cemaatimizce, yani patriklik adına konuşan yetkililer cemaatimizce AK Parti destekleyeceğiz dediler. Yani menfi, münferit bir destekten bahsetmiyordu. Cemaatin tamamının desteğinin AK Parti'ye verileceğini söylüyordu. Cumhurbaşkanlığında da Cumhurbaşkanlığına verileceğini söylüyordu. E biz bunu söylediğimizde biz yalan, iftira veya hakaret mi etmiş oluyorduk? Hayır. O yüzden de bizim alnımız açık. Yaptığımız paylaşımların hiçbirini Allah'ın izniyle silmiyoruz. Niye? Doğruluğu var diye arkadaşlar. O yüzden de şimdi bakın AYASOFYA neredeyse Ortodoks Hristiyanların hac merkezi olma yolunda ilerliyor. Niye yetkililer hareket etmiyor? Yani böyle bir durum olacaksa, yani de facto dediğimiz bir şekilde böyle bir yönetim devam ettirilecekse, e demek ki patriklik de niye AK Parti'ye veya Sayın Erdoğan'a açıklamalarda bulunuyor? Çünkü kendilerince bir hak elde ediyorlar. AYASOFYA istedikleri gibi hacı yapmak için getirecek olan grupları oluyor. Kimse de bunlara engel çıkarmıyor. Biz buna itiraz ediyoruz. Ya burası cami statüsündeyse, Müslümanın ibadethanesi ise bir Hristiyanın burada gelip de Ben hacı oldum demesi abes, abesle iştigaldir. Yapmayın diyoruz bunu. Çünkü bir Müslümanın ibadethanesinin olmuş olduğu yer kutsal olduğu için biz ne diyoruz? Özellikle düşünün. Kabe veya Mescid-i Nebevi dediğimiz Medine'deki yere gayrimüslimlerin yaklaşma sebebi nedir? Yaklaşmama, yaklaştırılmama sebebi nedir? E bunlar cünüp. Cünüp olduğu için o ilgili temiz alana bunların ayak basması istenmediğindendir. E şimdi burada da aynı şekilde oluyor. Cünüp olarak geldiği zaman bunlar kendini hacı lanse ediyor ama benim ibadet eden arkadaşımın olduğu, kardeşimin olduğu yere kendince ritüelini yapmış oluyor. Biz bunları itiraz etmeyelim mi? İşte biz de bunlara itiraz ediyoruz. Dikkat edin diyoruz. E bizi takip eden milletimizi, arkadaşlarımızı bu anlamda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ki önümüzdeki bir ay sonrasında da neyi göreceğiz biz? Yeni ayın, yani Ağustos ayının ilk haftasında mevcut patrikhanenin masraflarını karşılamış olduğu Amerika'daki seçilmiş dört genç, bak dört genç resimlerine kadar elimizde var. dört genç oradan alınacaklar, uçağa bindirilecekler, İstanbul'a gelecekler. yedi gün boyunca İstanbul'da bu haç keşif yolculuğuna çıkacaklar ki zaten programın adı da bu. Haç keşif yolculuğu. Gençlerin haç keşif yolculuğu. Bunu niye yapıyorlar? Var olan Hristiyanların gençliklerini, çünkü gençler ciddi anlamda kiliselerden uzaklaşıyor. İlla Ortodoks olarak düşünmeyin bunu. Tüm mezhepleriyle alakalı olarak Hristiyanlarda yeni nesil gençler kiliseden uzaklaşıyor. Onları bu anlamda çekebilmek için Amerika'dan böyle bir yani tedbir anlamında diyelim ilk adımı attıkları bir organizasyonla karşı karşıyayız. Ağustos'un ilk haftasında az önce de dediğimiz gibi gençlerin haç yolculuğuyla ilgili olarak ya da haç keşfiyle, haç keşif yolculuğuyla ilgili olarak bir program tertip edilecek. Yine bunların arasında uğranacak olan noktalardan biri de AYASOFYA. Şimdi bunları biz biliyorsak, araştırdığımızda öğreniyorsak yetkililer nerede? Yetkililer niye bunları hiç ses etmiyor? Yani oraya değil ama diğer kilise olarak kullanılan veya manastır olarak kullanılan yerler yok mu? Türkiye coğrafyasında var. Git orada hacı ol. Niye Ayasofya'ya getiriyorsun hacı etiketi altında? Hacı etiketi altında değil, turist etiketi altında getirseler zaten biz bir itiraz etmeyeceğiz. Gelsin, ziyaret etsin, sorun yok. Ama sen bu kapsamlı olan programı, aktiviteyi gidip de hacı olmak üzere yola çıkarıyoruz dersen işte biz buna bu anlamda itiraz ediyoruz. Yoksa her türlü yabancı geliyor Ayasofya'ya, sorun yok. Ama senin gelme maksadın benim oradaki ibadethaneyi kullanım maksadımın önüne geçiyor. Beni rencide edecek olan bir yönetimle oraya geliyorsun sen. Politika ile geliyorsun oraya. Burada bir politika izliyorsun. Biz de diyoruz ki yetkililer bunu duysun. Milletimiz de bunları öğrensin ki öyle Ayasofya'yı cami yaparak açmakla demek ki işler bitmiyor. Bunun takibini de yapmak gerekiyor. Lütfen bunların takibini yapalım. İşte gerekli olan insanlarımız da hemen baksınlar biz yalan mı söylüyoruz, doğru mu söylüyoruz diye de Kendinizce bir araştırma içerisinde lütfen girin. Ya bunlar önemli, hassas konular çünkü. Özellikle bakın ne diyoruz biz? iki bin yirmi beş yılında bile neyi açıklayacağız diyoruz biz? Onların kendi bakış açısına göre Mesih'in geliş ay, gün ve saatine kadar söyleyeceğiz diyoruz ki zaten saati söylemiştik. Şimdi bu programda da onunla alakalı bir işareti vermiş olalım. iki bin yirmi beş ayında hangi gün olarak gelecek Mesih? iki bin yirmi beşin Pentekost bayramında. Beklentileri bu. Kendilerince yapmış oldukları hesaplamalara uygun olarak yola çıkış haritaları bu yönde. Şimdi o yüzden de bakın daha yeni Türker Akıncı'nın e, Ne Var Ne Yok canlı yayın programında biz neyi söyledik? Aynen bu anlatmış olduğumuz olayın detaylısını anlattık orada. Daha sonra bunun detaylısını da tane tane tekrardan tabii çekip anlatacağız. Daha detaylı videolarımızda gelecek. Ha yaparlar yaparlar, yapmazlar, bu ayrı bir konu. Bu onların kendi bileceği iş. O yüzden bizimle alakalı bir konu değil. Yani biz tarih söyledik tutturamadık diye bir durum ortada yok. Varsa bir erteleme, başka bir tarihe bunu transfer edecekler ki zaten uzun zamandır yapmış olduğumuz açıklamalarda hep bunu söyledik. Sadece günümüze en yakın olan tarih iki bin yirmi beştir dedik. Bundan sonra da diğer tarihler var. Tutturamazlarsa o tarihlere olay transfer edilecek demiştik. Şimdi bakacağız, göreceğiz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Daha sonra ilgili konularla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.